Evet çocuklar merhabalar. Şimdi sizinle eşitsizlikle alakalı soru çözümü yapacağız. Gelin hadi birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıda verilen eşitsizliklerin çözümünü yapınız demiş. Çözüm yaparken denklem çözer gibi aynı şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Fakat dikkat etmemiz gereken bir taraf var. O da negatif bir sayıya bölme ya da negatif bir sayıyla çarpma. O zaman işaret yön değiştirir. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim. Bakalım öyle bir olay olacak mı? 2x eksi 8 küçüktür 20 diyoruz. Şimdi her iki tarafı da artı 8 ile topluyoruz ki buradaki 8'imiz gitsin. Amaç burada x'i yalnız bırakmak. 2x küçüktür 20, 28 daha 28 yapacaktır. Daha sonra her iki tarafı da 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Amaç dediğim gibi x'i yalnız bırakmak. X küçüktür 14 olacak. Tamam, bunun çözümünü yapmış olduk. Gelelim B'ye. Eksi 4x artı 6 büyük eşittir 30. Hemen artı 6'yı karşıya eksi 6 olarak gönderebilirsiniz. Eksi 4x büyük eşittir eksi olarak geçtiği için artı 24. Yani 30'dan 6 çıktı 24. Şimdi her iki tarafı da eksi 4'e bölmem gerekecek. Şimdi şunu diyenler var. Hocam bu eksi 4 karşı artı 4 olarak geçmez mi? Hayır, geçmez. Çünkü bunun görevi, eksi 4'ün görevi çarpmadır. Çarpma ise karşıya bölme geçer. Çıkarma olsaydı görevi o zaman karşıya toplama geçerdi. Her iki tarafı da eksi 4'e bölelim ki eksi 4'ümüz gitsin. Eksi 4'e böldük x, eksi 4'e böldük eksi 6. Fakat işaret yön değiştirmek zorunda. Çünkü negatif bir sayıya böldüğümüz zaman ya da negatif bir sayıyla çarptığımız zaman işaret yön değiştirir demiştik. Gelelim C'ye. X bölü 2 eksi 3 küçüktür 7. Hemen eksi 3'ü karşıya artı 3 olarak atıyoruz. X bölü 2 küçüktür 7 artı 3. Yani x bölü 2 küçüktür 10 oluyor. Şimdi her iki tarafı da 2 ile çarpıyoruz ki bu ikiler gitsin. X küçüktür 10 ile 2'yi çarptık. 20 olacaktır. Gelelim D'ye. Eksi 2x eksi 1 bölü 2 küçük eşittir 3 bölü 2. Eksi 1 bölü 2'yi karşı artı 1 bölü olarak atarsak eksi 2x küçük eşittir 3 bölü 2 artı 1 bölü 2 olur. Paydalar eşit. Eksi 2x küçük eşittir 4 bölü 2'dir. O da 2'dir zaten. 4 bölü 2 de 2'dir. O zaman şuna dönüştü. Eksi 2x küçük eşittir 2. Şimdi her iki tarafı da eksi 2'ye bölmeliyim ki x yalnız kalsın. X küçük eşittir eksi 1 olur. Ama işaretin yönünü değiştirmek zorundayım. Çünkü neden? Çünkü arkadaşlar x büyük eşittir eksi 1 olmalı. Çünkü her iki tarafı da negatif bir sayıya böldüğüm için.
Evet, 17. sorumuza bakalım. Eşitliğin çözümü sayı doğrusunda gösteriniz. İlk önce bir çözelim. Yani burada amacımız x'i yalnız bırakmak. O yüzden hemen parantezin içini açıyoruz. 4x eksi 4 eksi 6 büyüktür. Şimdi 2 ile çarpıyoruz. 2 kere 5 10 artı 6x. Yani 4x eksi 4 eksi 6 eksi 10 büyüktür 10 artı 6x. Küçük olan x'i büyük olan x'in yanına atmak her zaman avantajlıdır. Sabit terimi de karşıya gönderiyorum. Aynı yerde olmayacaklar. Eksi 10 karşıdan bir de artı 10 bize eksi 10 olarak geldi. Büyüktür. 6x eksi 4x geldi karşıdan. Artı 4x bize eksi 4x olarak geldi. Eksi 10 eksi 10 eksi 20 aynı şartlar toplanır. Büyüktür arkadaşlar 2x. Şimdi her iki tarafı da 2'ye bölüyorum. Negatif bir sayıya bölmediğimden dolayı yön değiştirme yok. Eksi 10 büyüktür x. Ya da bunu tersten okursak x küçüktür eksi 10. İkisi de doğru. Sayı doğrusunda gösteriyoruz. Hemen sayı doğrumu çizdim. Eksi 10'u buldum. Ama içi boş olmalı arkadaşlar. İçi boş olmalı ve eksi 10'dan küçükler alınmalı. Yani sol tarafı gördüğünüz gibi taradım. İçi mutlaka boş olmalı. İçi dolu olduğu zaman küçük eşittir anlamına geliyordu. İçi dolu olursa küçük eşittir işaretini koymak zorunda. Evet, 18. 10 eksi x bölü 5 küçüktür 4. Şimdi şu 5'i ilk önce bir karşıya çarpma olarak gönderiyorum. 10 eksi x küçüktür 4 kere 5 20. Şimdi 10'u da karşıya eksi olarak gönderiyorum. Eksi x küçüktür 20 eksi 10. Yani 10. 20 eksi 10 10. Eksi x kabul etmiyoruz. Her iki tarafı da eksiyle çarpmak zorundayız. X küçüktür. Eksiyle çarparsak her iki tarafı da eksi 10. Ama eksiyle çarptığım için işareti yön değiştireceğiz. Bu olmaz. X büyüktür. Eksi 10 olmalı. Eksiyle çarptığım için negatif bir sayıyla çarparsam ya da negatif bir sayıya bölersem işaret yön değiştiriyor. Yani x büyüktür. Eksi 10. Sağlayan en küçük x tam sayısı nedir? En küçük x tam sayısı arkadaşlar eksi 10'dan büyük ama en küçük eksi 11 olmalı. Kalemin boyu 3x artı 1, silginin boyu da x artı 7 santimdir. Bu x bir tam sayı olduğuna göre kalemin boyu en az kaçtır? 3x artı 1 gördüğünüz gibi kalem silgiden yani x artı 7'den daha büyük. Eşit olabilir mi? Hayır. Gördüğümüz gibi daha büyük.
Şimdi küçük olan x'i buraya atalım. Artı 1 de buraya atalım. 3x'ten x çıktı. Çünkü artı x bize eksi x olarak geldi. Büyüktür. 7 artı 1 de karşı eksi 1 olarak geldi. Yani 3x'ten x çıktığı zaman ne kalır geriye? 2x kalır. 2x büyüktür. 7'den de 1 çıktığı zaman 6. Her iki tarafı da 2'ye bölüyorum. X büyüktür 3 olacak arkadaşlar. Buna göre x bir tam sayı olduğuna göre kalemin boyu en az kaçtır? X'in bir tam sayı olduğunu söylemiş. O yüzden x arkadaşlar 4 olabilir. Burada götürüp yerine kalemin boyunu sorduğu için x yerine 4 koyuyoruz. Hemen 4 koyarsak 3 çarpı 4 artı 1'den 13 yaptığını göreceğiz. 20. Satış fiyatı 4x artı 10 TL olan bir gömleğin alış fiyatı x artı 280 TL'dir. Buna göre gömleğin satışından kar elde edildiğine göre x doğal sayısı en az kaçtır? Kar elde edildiğine göre satış bir kere alıştan daha yüksektir. Yani 4x artı 100, bir saniye daha düzgün yazalım. 4x artı 100 büyüktür x artı 280. Değil mi arkadaşım? Şimdi bunu eksi olarak attık. 4x eksi x büyüktür. Bunu da eksi olarak attık. 280 eksi 100. Yani 3x büyüktür 180. Her iki tarafı da 3'e bölüyoruz. X büyüktür 60 olmalı. Bu gömleğin satışından elde edildiğine göre diyor x doğal sayısı en az kaçtır? Burada x arkadaşlar bir doğal sayı olduğuna göre 61'dir. Evet, soru 22. Yukarıdaki şekilde AEFD bir kare, EBCF bir dikdörtgen, ABCD dikdörtgen çevresi, yani tüm dikdörtgen çevresi 60 santimden fazladır. Tamam. AEF karesinin alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayı. Alanı santimetre kare cinsinden bir doğal sayı olduğuna göre AEFD karesinin alanı en az kaçtır? Şimdi burası 12 ise bunun karşısı olan EB de 12'dir. DA'ya x dersek kare olduğu için burası da x, burası da x, AE de x ve onun karşısı CB de x olur. Şimdi çevreye başlayalım. D'den bakalım. D'den başlayalım. X artı 12 artı x artı 12 artı x artı x. Nereden büyük olmalı bu? 60'tan büyük olmalı. Şimdi toplayalım. X, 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 x yani 4x. Bir de 12, 12 artı 24'ümüz var. Büyüktür 60. Bunu eksi olarak attık. 4x 60'tan 24 çıktı. 36'dan büyük olmalı. Her iki tarafı da gördüğünüz gibi arkadaşlar 4'e bölmek zorundayız. Çünkü x yalnız kalacak. X büyüktür 9. Yani x 9 olsaydı eğer, 9 değil ama 9'dan büyük. Eğer x 9 olsaydı, çünkü en az dediği için bir 9 sınırına bir bakalım. Eğer 9 olsaydı alan ne olurdu? 81 metrekare olurdu, doğru mu? 9 olsaydı ama 9 olamıyor. Niye? 9'dan büyük. O zaman alan da 81'den büyük olmalı. Yani alan en az 82 olabilir. Peki 82 olursa bir kenarı hocam ama tam sayı. Hayır, zaten bir kenarının tam sayı olduğunu söylememiş. Yani eğer x bir tam sayı deseydi o zaman x'i 10 kabul ederdik. 10 kere 10 100 olurdu. Ama x bir tam sayı demediği için sınır değerinden hesaplayıp onun bir üstünü alıyoruz. Çünkü x bir tam sayı değil. X demek ki kök 82. Kök 82 aynı zamanda da 60'ı da geçiyor. Hiç sıkıntı yok. X bir tam sayı da dememiş. O yüzden arkadaşlar cevap 82 olmalı. 81 olsa eşit olur. Çünkü bizde eşitlik yok şurada. Eşitlik olmadığı için arkadaşlar burada büyüktür olduğu için x büyüktür 9 olduğu için 81 alamıyoruz. O yüzden bir üstü alan olan 82 alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu dersimiz de bitti. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.